Merhaba arkadaşlar, İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle R sesiyle ilgili hece, kelime, cümle ve metin çalışmaları yapacağız. Hazırsanız iki sesi birleştirerek hece çalışmalarımıza başlayalım. E, R, R, A, R, Ar, I, R, İr, O, R, Or, U, R, Ur, Ü, R, Ür. Şimdi tersten yapalım. R, E, R, R, A, Ra, R, I, Ri, R, O, Ro, R, U, Ru, R, Ü, Rü. Şimdi üç sesli heceleri yapmaya başlayalım. K, R, kar. Artık mevsim kış. Kar yağmaya başlayabilir değil mi her an? Biz de kardan adam yapar oynarız. Ki, r, kir. Aman dikkat, ekranı kirletmeyin. Eyvah, çamur oldu. Ko, r, kor. Kor ne demek biliyor musunuz çocuklar? Yanan ateşin şuradaki gibi kıpkırmızı olmuş haline biz kor diyoruz. Ku, r, kur. Kö, r, kör. Kör ne demek? Görmeyen kimselere kör denir değil mi? Göz görmeyen kimselere kör denir. Lo, r, lor. Lor ne demek? Bir tür peynir. Lor. Na, r, nar. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Nar. Ra, i, ray. Ray neydi biliyor musunuz çocuklar? Trenin üzerine gittiği bu yola ray denir. Tren yolu, ray. Tu, r, tur. Tur ne demek? Aslında bir şeyin etrafında bir dönüşe bir tur denir. Bir de özel olarak gidiş dönüş yolculuklara da tur denir.
T, R, ter. Çok çalıştığımızda ne oluruz? Terleriz. Mo, r, mor. Bir renk değil mi? Mor. Yo, r, yor. Çocuklar, bu eke dikkat etmenizi istiyorum. Bu ek çok kullanılan bir ek ve şimdiki zamanı belirtir. Geliyor, gidiyor, yor eki. Rüya, rüya. Uykuya daldığımızda o kadar çok rüya görürüz ki, değil mi? Rüya. E, rik, erik. Ekşi bir meyve. Örtü, örtü. Bir şeyin üzerine örten bez parçasına örtü denir, değil mi? Orman, orman. Evet, bakın kocaman bir orman. Emir, emir. Emir özel isimdir. İlk harfi büyük yazılır. Eğer birine emir etmekten bahsediyorsak, yani komut vermekten bahsediyorsak, eğer öyle emir dediysek o zaman küçük yazarız. Ömer, Ömer. Ömer de özel isimdir. İlk harfi büyük yazılır. A, Ta, Türk. Atatürk. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye, Türkiye. Türkiye bizim ülkemizdi, değil mi? Şimdi metnimize geçebiliriz. Metnimizin başlığı Ömer. Oo, Ömer'i görüyorsunuz. Elinde iki tane erik var. Okumaya başlayalım. Ömer, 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 yer, Ömer, yer, Ömer yer. Ömer, Ömer, erik, erik, yer. Ömer, erik yer. Ömer, erik yer. Ömer, Ömer, İri, iri, Erik, erik yer. Ömer iri erik yer. Ömer iri erik yer. Ömer, Ömer erik, erik yer. Ömer erik yer. Ömer erik yer. Ömer, Ömer yer. Ömer yer. Ömer. Şimdi hızlandıralım. Ömer, Ömer, Ömer yer. Ömer yer. Ömer erik yer. Ömer erik yer. Ömer iri erik yer. Ömer iri erik yer. Ömer erik yer. Ömer erik yer. Ömer yer. Ömer yer. Ömer. Şimdi artık çok hızlı okuyabiliriz. Ömer, Ömer, Ömer yer, Ömer erik yer, Ömer iri erik yer, Ömer erik yer, Ömer yer, Ömer. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.